Hepinize selam portakallarım. Bugün çok güzel bir hileyle karşınızdayım. Ha bu arada kanal ne diyeceğim unuttum. Hem Nehir'in kanalına da, yani kuzenimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Adı 3 yerde yazacak. Şu ekranın içinde bir yerde yazacak. Yazılı yazacağım. Sonra <clears throat> veya şeyde de çıkabilir. Yorumlarda ve açıklama kısmında kuzenimin kanalına etiket ve de şeyde var. Başlıkta, video başlığında. <laughs> Her neyse. Şimdi tuvaleti açıp bunu buraya koyuyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz kapağını. Bir tane hediye çıkıyor. İnşallah doğrudur. Ben bunu YouTube'da gördüm. Kapağını açıyorsunuz. Bir tane daha gelmesi gerekiyor. Neden? Her neyse. Portakallarım gelmedi. Hayır, çok tatlı. Ay çok tatlı. Ay vallahi çok tatlı. Her neyse portakallarım, bu bir duyuru videosu. Tabii ki yani boş olmasın diye de hediyeyi de aldım da. Bir de kuzenimin kanalına abone olursanız çok mutlu olurum portakallarım. Sesim biraz garip geliyor olabilir. Neden bilmiyorum ben de. Bunu falan da tıkalı değil. Yani hiçbir şey, hasta falan da değilim de. Neden sesim böyle geliyor hiçbir şekilde bilmiyorum. Sizleri çok seviyorum. Bay bay portakallarım.